Tamam. Ben stajyer avukat Sena Eli Küçük. yirmi dokuz Kasım günü İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleşen T R T World Forum'a İsrail'in petrol tedarikçisi Azerbaycan Petrol...
Biraz daha yüksek sesle
Tamam. Tamam.
baştan başlayalım.
Ben stajyer avukat Sena Eli Küçük. yirmi dokuz Kasım günü İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleşen T R T World Forum'a İsrail'in petrol tedarikçisi Azerbaycan Petrol Şirketi SOCAR'ın C E O'su Elçin İbanov'un konuşmacı olarak davetli olması sebebiyle bir soykırım işbirlikçisinin ülkemizdeki bir programda konuşmacı olarak yer almasını, soykırım işbirlikçilerine bu dünyada da bu ülkede de rahat yok diyerek nehirden denize özgür Filistin dediğim, Filistin'de yaşanan soykırım ve insanlığa karşı suçlara karşın Filistin halkıyla dayanışma göstermek adına bireysel olarak vicdanımın beni götürdüğü noktada anayasal hakkımı ve ifade hürriyetimi kullandığım için haksız ve hukuksuz bir şekilde gözaltına alınıp tutuklandım. Gözaltında ve tutuklulukla yaşadığımız hak ihlallerine karşı adli ve idari yollardan hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Bu yüzden bağımsız ve bireysel olarak çıktığım bu yolda haksız ve hukuksuz yere tutuklanan dokuz gençten biri olarak şunu ifade etmek isterim ki Siyonizme attığımız taş ile anılmak isterim. O gün orada sarf ettiğim tüm sözler hem Filistin halkına olan yürekten desteğim hem de dini inancım ve hayat görüşüm gereği bir Müslümandan bekleneni yapıp hakikati hiçbir beşeri güçten korkmadan dile getirmek içindi. Söylediğim sözlerin arkasında olarak şunu söylemek istiyorum ki Siyonizme karşı aldığım tavırdan taviz vermeyecek, dünyadaki hiçbir çıkar uğruna Filistin davamızı satmayacağım. Adil olmasıyla bilinen Hazreti Ömer'in sözüyle noktalayalım. Yanlış yaptığımızda bizi uyarmazsanız sizde, uyardığınız halde sizi dinlemezsek bizde hayır yoktur. Konunun bizzat muhataplarına gerekli uyarıyı yaparak adil ve onurlu bir Müslüman olmanın gereğini yaptığımızı düşünüyor. Sizleri cümlenin geri kalanını düşünmeye ve idrak etmeye davet ediyorum. İsrail işgal rejimini asla, asla ve asla bir devlet olarak tanımayacağım. Dolayısıyla dünyadaki ekonomik Siyonist tahakkümü de statüko olarak görmeyeceğim. Dünyanın gerçekleri dünyanın tehlikeleridir. Değil tutsak edilmek, kafamızı kesseniz dahi Filistin'i savunmaya ve oradaki mazlum halkın sesine ses olmaya devam edeceğim. Teşekkürler.
Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin.
E, merhabalar, ismim Şeyma Yıldırım.
yirmi dokuz Kasım'da T R T World Forum'da İsrail'e petrol e, tedarik eden Azerbaycan şirketi SOCAR'ın C E O'sunun davet edildiğini öğrendikten sonra Türkiye'nin Bakü-Tiflis-Ceyhan hattı üzerinden İsrail'e petrol sevkiyatına dikkat çekmek amacıyla bağımsız ve bireysel bir protesto gerçekleştirdim. Amacım Filistin halkıyla dayanışmamı ifade etmek ve Türkiye'nin İsrail'in işlediği katliamda, katliamlarda rol almasını engellemeye yönelik bir farkındalık yaratmaktı. Bu eylem tamamen hukuki çerçevede barışçıl bir şekilde gerçekleştirilmiştir. Ancak protesto sebebiyle gözaltına alınıp tutuklandım ve bu süreçte ağır hak ihlalleriyle karşılaştım. Gözaltında kötü muameleye maruz bırakıldım. Bu uygulamalar insan onurunu hedef alan sistematik bir baskının göstergesiydi. Adalet Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada bu hak ihlallerinin yaşanmadığını iddia etmesi yalnızca benim değil, benzer süreçlerden geçen pek çok insanın deneyimini de yok saymaktadır. Oysa ki yaşadıklarım avukatlarım tarafından detaylı bir şekilde tutanak altına alınmış ve hukuki sürecin bir parçası olarak da belgelenmiştir. Bu tür uygulamaların araştırılması ve sorumluların hesap vermesi gerekirken inkar, e, inkar politikasıyla sürecin üstü kapatılmaya çalışmaktadır. Buradan açıkça ifade etmek istiyorum ki yapılan bu baskı ve sindirme politikası Filistin halkıyla dayanışmamdan asla vazgeçmeyeceğim gerçeğini asla değiştirmiyor. Türkiye'nin İsrail'e yönelik pe-, e, petrol sevkiyatıyla bu katliamlarda herhangi bir rol almasını istemiyorum ve bu talebimin arkasında durmaya devam edeceğim. Bu mücadelede baskılar ne kadar yoğun olursa olsun Filistin halkıyla dayanışmamı da sürdüreceğim.
Ve denizlerimizde Siyonistlerle devam eden ticarete ve soykırımcı rejime sürdürülen petrol sevkiyatına rağmen yaklaşık yüz elli gündür Haydarpaşa Limanı'nda tutsak olan ve Gazze'ye doğru yola çıkabilmesi için doksan gündür bu limanda nöbette bulunduğum insani yardım gemisi Vicdan'ın neden hala engellendiğini sormak amacıyla Cumhurbaşkanımıza sesimi duyurmak istemiştim. Fakat haksız bir gözaltı ve ardından hukuksuz bir yargılama ile tutuklanarak cezaevine gönderildim. Bu süreçte yaşanan gayri insani ve onur kırıcı davranışlar da çok gündem oldu. Eğer Sayın Adalet Bakanımız gerçekten konuyla ilgileniyorsa kendisiyle görüşmeye hazırım. Ayrıca bu vesileyle soykırımcı Siyonist orduya hizmet vermiş çifte vatandaşların yargılanması konusunu da kendilerine hatırlatmak isterim. Daha önce de ifade etmiş olduğum mesajımı daha güçlü bir şekilde tekrarlamak istiyorum. Siyonistlerle açık ya da örtülü tüm ticari faaliyetlere ek olarak Siyonistlere ait ya da onlara bir şekilde hizmet eden gemilerin deniz ve limanlarımızdan yararlandırılmasına son verilmelidir. Özellikle de varil başına bir dolar yirmi yedi sent karşılığında yapılan kanlı petrol sevkiyatından derhal vazgeçilmelidir. Siyonizmin ve işbirlikçilerinin karşısında durarak Filistin ve Mescid-i Aksa davasına destek veren tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Vanaları kapat, petrol taşıma. Vanaları kapat, petrol taşıma. Vanaları kapat, petrol taşıma.
Mücahit Özel.
Değerli kamuoyu, basın mensupları, yedi Ekim Aksa tufanından sonra Gazze'de direnişi ezemeyen Siyonist işgalcilerin işlediği suçlar bütün dünyanın hafızasına kazan- kazınıyor. Siyonist ve emperyalist cephe Gazze'yi yok ederek bütün dünyaya kendi hegemonyaları dışında bir gelecek hayalinin mümkünsüz olduğu mesajını vermek istiyorlar. Bizler bu mesaja karşı vicdanlarını dinleyen insanlar olarak dünyanın her yerinde ayağa kalktık. Emperyalist ve Siyonist hegemonyaya karşı direnişin sesine katıldık. Türkiye'de de hamasetin dışında yapılması gerekenleri aylardır anlatmaya çalışıyoruz. Son olarak Azerbaycan petrolünü İsrail'e taşıyan SOCAR C E O'sunun katılacağı yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Kasım'daki T R T World Forum programında tepkimizi barışçıl bir biçimde dile getirmeye çalıştık. O gün orada tamamen kişisel inisiyatiflerle gelişen protesto bugün burada hepimizi bir araya getirdi. Bizler birbirinden habersiz, Filistin için somut adım talep eden gençler olarak farklı zamanlarda başladığımız Gazze'de eylemlerimizin ardından yaşanan hukuksuzluk, hukuksuzluklarla bir araya geldik. <clears throat> İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği tarifsiz katliama karşı barışçıl bir biçimde sesimizi yükseltirken uğradığımız baskılar ve insan haklarına aykırı muameleler bizleri susturmak yerine daha da güçlendirdi. Şimdi burada bir kez daha haykırıyoruz. Adaletin ve insanlık onurunun yanında durmaya devam edeceğiz. Bizleri susturmaya çalışanlar bilsin ki artık yalnızca dokuz kişi değiliz. Arkadaşlar, T R T World Forum programındaki haklı sorularımıza Siyonistlerin ağzı dili olma ithamlarıyla cevap verenleri hatırlıyorsunuz. O halde buradan soruyoruz. İsrail ile ticaretin kesilmesini talep eden gençler mi Siyonistlerin dili oluyor, yoksa ticareti sürdürenler mi? SOCAR'ın petrolü İsrail'in soykırımını besliyor diyen bizler mi haklı, yoksa Bakü'den İsrail'e taşınan petrolden varil başına bir nokta yirmi yedi dolar kazananlar mı? Petrol vanalarının kapatılmasını ve İsrail'e yaptırım uygulanmasını isteyenler mi Filistin'in yanında, yoksa soykırım ortağı SOCAR'ın yöneticilerini forumlara davet edenler mi? Bu soruların cevabını Filistin dostlarının vicdanına bırakıyoruz. Ancak biz burada bu kirli düzenin karşısında safımızı açıkça ilan ediyoruz. Filistin için hamaset artık bırakılmalı, somut adımlarla harekete geçilmelidir. Eğer dünya gerçekten beşten büyükse o halde Bakü-Ceyhan boru hattının vanası derhal kapatılmalı, İsrail ile her türlü ticari ilişkiye son verilmeli. İsrail'e karşı etkili ambargolar uygulanmalı. Gazze'ye insani yardım gemileri yola çıkarılmalı ve işgal ablukası kırılmalıdır. Filistin'in ve Gazze direnişinin sesine kulak veren herkese bu somut ta- talepleri yükseltmeye, Siyonizmi besleyen her türlü kirli ilişkinin kesilmesine katkı sunmaya çağırıyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Gençleri değil, Siyonisti engelle. Gençleri değil, Siyonisti engelle. Gençleri değil, Siyonisti engelle. Bakü Ceyhan hattından akan petrol değil.
Hattından akan petrol değil kan. Bakü Ceyhan hattından akan petrol değil kan. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Katil İsrail, işbirlikçi SOCAR. Katil İşbirlikçi SOCAR. Katil İsrail, işbirlikçi SOCAR.
Ee, Dilara Gezmişoğlu ben. Ee, değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Ee, sözlerime size bir soru sorarak başlamak istiyorum. yedi Ekim'den bugüne Gazze'de kaç tane gazeteci meslektaşınız katledildi biliyor musunuz? Ee, Gazze Hükümeti Medya Ofisi verilerine göre toplamda yüz altmış tane gazeteci katledildi. Ve daha dün İman El Şanti isimli kadın gazeteci eşi ve çocuklarıyla birlikte katledildi. Ee, son bir ayda sosyal medyadan şahit olduğum iki gazeteciden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi El Cezire kameramanı Fadi El Vahidi. Kendisi bir İsrail keskin nişancısı tarafından Gazze'deki katliamı belgelerken boynundan vuruldu ve şu anda boynundan aşağısı felç bir şekilde Gazze'deki imkansızlıklarla dolu hastanede tahliye tedavi olmak için tahliye olmayı bekliyor. Ee, bir diğeri ise gazeteci Hossam Şabat. Kendisi e, Ga- Kuzey Gazze'den bir gazeteci. Bir evin bombalandığını haber alıyor ve kameramanıyla beraber olay yerine intikal ediyor. Gittiğinde tekrar bulunduğu ev bombalanıyor ve yıkıntılar arasında kalıyor. Arama kurtarma ekipleri tarafından çıkartılıyor ancak yaralı. Ama o yaralı haliyle hala daha Gazze halkının uğradığı zulmü anlatmaya devam ediyor. Ee, üstelik üzerindeki basın yeleğini çıkarmadan hastaneye arkadaşları kollarına girip girdiği halde o yorgun haliyle hala daha halkını savunmaya, halkının gördüğü zulmü anlatmaya devam ediyor. Peki bunu neden yapıyor? Yani o halde bile insan neden ülkesini savunur ki diye insan düşünüyor ve e, şunu şu çıkarımı yapabiliriz. Oradaki insanların sesini duyurmanın tek yolu bu çünkü. Başka çareleri yok. Bize seslerini duyurmaya çalışıyorlar. E, buradan Şunu söylemek istiyorum ki bu, biz vicdanlı insanlara eğer sesleniyorlarsa bizim onlara kulak vermemiz gerektiğini düşünüyorum. E, ben bunları izledikten sonra insanlığım ve vicdanım e, sadece bireysel boykot yapmaya ve konuşmaya el vermiyor. Ve Azerbaycan petrolünün Türkiye üzerinden taşıyan SOCAR şirketinin C E O'sunun Türkiye'nin T R T World gibi prestijli bir programına katılmasına e, çok şaşırdım ve buna e, bir, bir şeyler söylemek istedim ve o gün programın olduğu yere gittim. Ancak e, ve bunu da ifade özgürlüğünün varlığına inanarak gitmiştim aslında. Ancak gördüm ki öyle bir şey yok. Yani maalesef ifade özgürlüğüm elimden alındı. Ve süreci zaten biliyorsunuzdur. E, kendimi Silivri'de buldum. E, ve Silivri'deyken e, oradaki arkadaşlarla maalesef çok hoş olmayan, onur kırıcı e, davranışlara, müdahalelere maruz kaldık. E, bunların konuşulması dahi çok üzücü. Ülkemize de yakışmayan e, şeyler olduğuna inanıyorum. E, ve maalesef e, Adalet Bakanlığı tarafından bu yaptığımız açıklamalar yalanlandı. Ancak biz meselenin Filistin, yani kendi adıma söylemek istiyorum, meselenin Filistin'den ve oradaki yapılan zulümden ve maalesef ki hala daha süren petrol sevkiyatından uzaklaşmasına, yani İsrail'in İsrail'e giden petrol sevkiyatından uzaklaşmasına e, e, gönlüm razı değil. Çünkü Hosam'ın o gün e, bombalanan eve gittiğindeki orada vurulan, yani oraya vuran İsrail jetlerinin petrolü bizim ülkemizden geçiyor maalesef. Ve buna gönlüm razı değil. E, Dolayısıyla bu konunun e, kapanmamasını, İsrail'e yapılan ticaretin, Filistin e, paravan olarak kullanılıyor maalesef. İsrail'e yapılan bu ticaretin son bulmasını, petrol sevkiyatının son bulmasını temenni ediyorum. Kamuoyuna saygıyla sunuyorum. Teşekkür ederim.
Hamaseti bırak, ticareti kes. Hamaseti bırak.